Yaklaşık 2 aydır falan video çekmiyordum. Bugün bir video yapmak istedim. Video yapmak istememin sebebi neden burada değildim, ne yapıyordum, bunu anlatmak istedim. Biliyorsunuz şu anki arka plan her şeyin başladığı video. Emin'le beraber çekmiştik burada video. Son 2 haftadır, son 2 aydır, bir aydır ne yapıyorum? Açıkçası video atmamın sebebi ben kafam çok yoğunken, böyle odaklanamıyorken falan video çekmek istiyorum açıkçası. Modum yerindeyse video çekerim. Modum yerindeyse video çekmiyorum abi. Yansıtmak istemiyorum fazla içimdeki kötü enerji size. Şimdi şöyle, ne yaptım? İşle ilgili birkaç problem vardı. Hala var gerçi de onu çözmeye çalışıyorum. Hala aynı yerde çalışıyorum ama değiştirmeyi planlıyorum. Öyle bir düşüncem var. Onun dışında vize başvurusu yaptım. Onun dışında ev kiraladım. Şimdi şöyle söyleyeyim dostlar. Ev kiralamakla ilgili bazı tüyolar vereceğim size. Bu videonun genellikle konusu olacak. Ev nasıl kiralanır? İşte ev kiralarken nelere dikkat ettim? Nasıl yapılıyor Avustralya'da? Avustralya'ya yeni gelen insanlara ne öneririm? Ben burada açık konuşan bir insanım. Şimdi şöyle, bazı söylediğim şeyler burada insanların canını sıkabilir. Yani ya birader işte sen böyle, neyse birader canınızı sıkarsa sıksın, çok da yani umurumda değil. Neyse. Şimdi şöyle söyleyeyim, vize konusuyla alakalı bir video yapacağım kısa bir zamanda. Hatta yeni evimin balkonunda yapmayı planlıyorum. Nasıl vize aldım? Bu arada 3 yıl 2 ay vize aldım aşağı yukarı. Vize işlemleri nasıldı, zor muydu değil miydi, bununla alakalı video yapacağım. Ev konusuna gelirsek şimdi şöyle, ben ev tutarken neler istiyorlar Avustralya'da? Avustralya'ya geldiğimizde ne yapmalıyız? Ev bulmak ne kadar mantıklı? Nerede kalmak mantıklı? Şehrin içerisinde mi dışarısında mı kalmak mantıklı? Bununla ilgili hemen tüyo vereceğim size hızlıca. Arkadaşlar öncelikle ev kiralamak istiyorsanız burada puan sistemi var. 100 puanlık dilim üzerinden. Yani bir inspection'a gitmek istiyorsanız o 100 puan doldurmanız gerekiyor. Bunun işte 40 puanı, pasaportun 40 puanı, işte senin öğrenci belgen olur, identity kartın olur, driver lisansın olur, something. Yani anladın mı? Bunları birleştirdiğinde 100 puan edince inspection'a gidebiliyorsun. Inspection'a gittiğinde seninle beraber insanlar geliyor oraya. Şimdi diyelim ki seninle beraber insanlar geldi, daha sonra ne olacak? Orada gelenlerden bir tanesini seçmesi gerekiyor. Hangisinin profili çok daha uygunsa onu seçiyorlar. Yani 4-5 kişi geliyor. Ben çok Gumtree'den böyle bir tane ilan buldum. Gittim. Ben gittiğimde inspection'da hiç kimse yoktu şansıma ve daireyi hemen orada dedi bana istersen kontratı yukarıda imzalayabiliriz. İmza aldık ama gerçekten bankada para gösterdim. İşte payslip gösterdim, referans, eski kaldığım yerden referans, hepsini falan gösterdim. Daha sonra işte bondu verdim, imzaya attım. İşte şimdi sadece haftaya geçeceğim oraya, onu bekliyorum. O sırada da bu yeni evimi replace yapacağım. Yeni evimi birisine aktaracağım. İşlem bu şekilde. Sorarsın ne kadar sürdü? Yaklaşık bir hafta, 2 hafta boyunca inspection, inspection, inspection gezdim. Yani gerçekten çok zordu. Gerekirse bazı günler çalışmadım. Çok para kaybettim. Yani çalışabilirdim. 200 dolar, 500 dolar, 1000 dolar yapabilirdim haftada ama ben yapmak yerine ev bulmayı tercih ettim.
Açıkçası. Çünkü artık vizemi aldım ve hayatımı kurmak istiyorum. Avustralya'ya geldiğim zaman nerede kaldım? Kardeşim, Avustralya'ya geliyorsan gözünü seveyim bak, gitme uzağa. Uzağa gidiyorsunuz Türk mahallelerine. Açık söylüyorum bunu. Gidenleri de yargılamıyorum, gidebilir. Video kesildi. Ya saklama alanı kalmamış telefonda. Neyse, en son diyordum ki Türk mahallesine gitmeyin abi. Şimdi şöyle, adam diyor ki Türk mahallesine giderim, 200 dolara kalırım, 220 dolara kalırım. Abi kalırsın kalmasına da bunun trenini hesaplaman lazım. Trene zaten aylık 300 dolar veriyorsun. 300 doları 4'e böldüğün zaman kafadan zaten yani 75-75 haftalık yapıyor. Yani 275 dolara geliyor yine senin city'ye gidip gelmen. Anladın mı? Yani anlamıyorum nasıl make sense oluyor sizin için bu. Çünkü zaten Türk mahallesinde Türkler var. Köken sürekli orada, aynı city'de değilsin. Okul sonrası arkadaşların aktivite yapmak istiyor. Sen gidemiyorsun. Şehir içerisinde partiye, muhabbete, sohbete bir şey yapmak istiyor. Yapamıyorsun. Çünkü senin trene binmen lazım saat 11'de en son. Bu bir kere mantıklı değil. Bunu unutun abi. City'de olursanız sürekli communication olur. Onun dışında city'de olmanın avantajlarından bir tanesi abi trenin göbek ağı burada. Şehrin her yerine buradan dağılıyor tren. Yani iş bulma alanınız genişler. Buradaki South Bank Market, Prime Market ya da civar yerlerde aynı şekilde bulabilirsiniz iş ve direkt buradan binip gidebilirsiniz. İki aktarım yapmanıza gerek yok. Onun dışında tabii ki geldiğinizde benim açık söylemem gibi kontratlı ev yapmayın abi. Çoğu insan burada işte 6 ay kontrat, 3 ay kontrat yaptırıyor. Yapmayın abi, kontratlı eve gerek yok. Kontratsız evler var. Benim evim kontratsız şu anda. Yani sadece bondunu depozitona verdiğin zaman bondunu ve ilk kiranı verip girebiliyorsun. Çıkmak istediğinde de hemen aynı şekilde yerine birini buluyorsun, çıkıyorsun. Yani bayağı iyi bu konuda baktığında diğer evlere göre kontrat yok ortada. Yani bir ay sonra sana ya senin 6 ay kontratın var, burada kalmak zorundasın demiyorlar sana. Ev konusunda bunu söylemek istiyorum. Avustralya'da gerçekten ev sıkıntısı var şu anda açık söylemek gerekirse. Ev sıkıntısından kastım ev bulabilirsiniz. Size 300 dolara kadar, 350, 300-350 dolara kadar çıktı share room'lar. Yani paylaşımlı odalar. Artık yani 250, 260, 270 bantlarındaki evler onlar da yükseliyor yavaş yavaş. Benim mesela kaldığım evde 10 dolar zam yapacaklarmış yeni yılda. Şimdi şöyle, yani ev konusunda bunu söyleyebilirim. Buraya gelirken gruba girin abi, grupta ilan paylaşıyorlar. Ama gözünüzü seveyim abi, daha iyisini bulurum diye elinize gelen fırsatları kaçırmayın. Adam benim evime geliyor, diyor ki abi ben diyor şehirde kalamam ki share room'da. Ama para yapmam lazım aynı zamanda diyor. Abi private room'a gideceksin, her ay 100 dolar fazla vereceksin. Her hafta 100 dolar fazla vereceksin, kusura bakmayın. 4 haftada 400 dolar para yapar. Aylık 400 dolar kenara koymak varken sen sırf kendi keyfin yüzünden gitmemeyi tercih ediyorsun. Aynı zamanda para yapmayı da istiyorsun. Ya bu mümkün değil abi. Para yapmak istiyorsan ilk 6 ay sıkıntı çekeceksin. Ondan sonra 6 aydan sonra gidersin, evinde kalmaya başlarsın. Yani buraya sen bir şey için geliyorsun. İngilizceni geliştirmek için geliyorsun. Geldiğin parayı amorti etmek için geliyorsun. Yani bunları istiyorsan abi bir şeylerden fedakarlık yapman gerekiyor. Demek istediğim bu. Yani buraya geliyorsanız arkadaşlar kesinlikle ev konusundaki en büyük tavsiyem City'den sözleşme yapmayan bir ev bulun. Güzel bir insanla geliyorsanız ikiniz aynı anda çıkabilirsiniz. Birazcık işte daha önce kalmış kişilerden, mesela benim evime gelen insana ben diyorum ki işte burada kaldığım çocuğun Söylüyorum açık açık nasıl bir insan olduğunu. Ve kalmak istiyorsa kalabilir. Hani bazı insanlar çok rahat diğer insanları ignorelayabiliyor ve amaçlı uğruna kalabiliyor. Ama benim kaldığım ev öyle değil açıkçası. 6 aydır burada kalıyorum. Zaten kötü bir şey görsem 6 ay önce sözleşmem yok, bir şeyim yok. Çıkar giderim yani. Kesin bulurdum 6 ayda birisinin yerime ve çıkar giderdim. Çok memnunum. Çok da idare etti beni aynı şekilde. Öyle işte yani abi lütfen işte çok uzağa gitmeyin şehirden. Abi adam Sunshine West'e gelmiş. Dandenong'a gitmiş. Kimisi işte anasının gözündeki Craigieburn'e gitmiş. Adam diyor ki abi diyor şehre diyor dünya uzaklıkta nasıl geleceğim ben? Ya kardeşim sen gördün işte biz sana 250 dolar 260 dolara şehirde ev var dedik. Gelmedin, kalmadın, gittin yo 200 dolara ben orada kalırım dedin. Ben yol çekerim dedin. E şimdi yol çekiyorsun bir. Aynı paraya geliyor trenle gidip geldiğin için. İki, bir de İngilizce öğrenemiyorsun. Allah'ın köyündesin yani, anladın mı? Uzaktasın yani. İngilizce öğrenemiyorsun. Sosyalleşemiyorsun. Ekstra para için Uber yapamıyorsun. Site değilsin. Yani hiçbir imkanın yok elinde. Kendi imkanlarını sırf 50 dolar aşağı bir eve gideceğim diye make sense buldum, mantıklı buldum bunu. Yok öyle bir şey kanka. Kusura bakma. Yani City'de eğer paylaşımlı oda kalıyorsan ve kiran 250-300 bandı arasındaysa perfect abi. Tren masrafın yok. Okula 5 dakika yürümelisin. İstediğin gibi arkadaşlarınla aktivite yapabilirsin. Okul sonrasında gece 1'e 2, 3'e kadar takıl. Sonra evine yürüyerek dönebiliyorsun. Tren hatları çalışıyor sürekli şehir içerisinde bedava. Tramvay çalışıyor bedava. Herhangi bir yerde çalışıyorsan buradan oraya gidebilirsin trenle direkt tek aktarmada. Yani bu mantıklı bir şey yani, anladınız mı? Tek uyarım bu size bununla alakalı. Avustralya'nın şu andaki en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu. Ev. İnsanlar ev seçim konusunda gerçekten aptalca davranıyor. Lütfen bu söylediklerimi aklınızda bulundurun. Buraya geldiğinizde City'de kalmaya çalışın. Apart daireleri tercih edin. İşte gerekirse share room'ları tercih edin. Benim şahsi tavsiyem budur. Onun dışında bu videoyu aynı zamanda şey için çektim. Avustralya ben mesela bir ay öncesinde, 2 ay öncesinde bir yer değiştireceğime dair bir haber olmuştu arkadaşlarım. Bana sürekli yazıyorlardı. Çıkmadığım için ben dairemi devretmemiştim. Ama bugün bu videoda da ilan edeceğim. Takipçilerden herhangi birisi Avustralya'ya gelecek bahsettiğim, bakın bu video attığımdan 3-4 gün içerisinde en geç 30 Aralık'a kadar buraya gelecek arkadaş varsa bana ulaşabilir. Gerekli şartları karşıladıktan sonra evi ona kendisine devredebilirim. Evime kefilim. 6 aydır burada kalıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Adamlar bond verme, geri verme konusunda sıkıntı yapmıyorlar. İşte evin güzel avantajları City'de her yere ILS'ye gelecek arkadaşlar, Greenwich'e gelecek arkadaşlar okula sadece 3-4 dakika yürüme mesafesinde, Southern Cross Station'a sadece 2 dakika yürüme mesafesinde, City'nin merkezinde olan bir ev. Aynı zamanda evin kendi saunası, gym'i, sauna demişim pardon, gym'i, yüzme havuzu, spor salonu var. Onun dışında mesela eve girdiniz, sözleşmeniz yok, istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Sadece replace yapmanız gerekiyor ki Avustralya sürekli birileri geliyor. Yerinize birini koyabilirsiniz. Onun dışında mesela diyelim ki geldiniz eve 20 gün kaldınız, 10 gün daha parasını ödemiştiniz ama çoktan. O 10 günün parasını size geri veriyorlar. Bondunuzu da geri veriyorlar. Olay budur. Ev sahibi çok güvenilir. Adamdan televizyon istedik. 2 günde televizyonu getirdi. Bir şey bozulsun hemen yapıyor.
Bakın, Türk emlakçılardan bazıları ev kiralıyor ama adamı arıyorsun, adam tamire bile gelmiyor. Hiç umurunda bile değil. Kiralamış, sözleşmeyi yapmış ya seninle kontratı 6 ay. Bitti. Sen oraya imza attın, geçti kanka her şey. Kontratsız ev tercih edin. Biraz da ben neden işte paylaştım. Arkadaşlar güvenemiyorlar ev para konusunda. Ya beni biliyorsunuz, ben burada video paylaşıyorum zaten. Kimseyi de 1000 dolar için dolandıracak adam değilim. Ev tutmak isteyen insan gönül rahatlığıyla bana güvenip benim evime gelip yerleşebilir. Hiçbir sıkıntı yok bununla alakalı. Diyeceklerim bu kadar. Ev konusunda eğer bir ya işte ben geliyorum kanka, işte varsayıyorum 20 Aralık'ta oradayım. İşte 18 Aralık'ta oradayım. Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Ben size evi gösteririm, inspection yaparım. Çok sıkıntı çeken varsa abi geleceğim çok yakın, işte ev bulamıyorum, ev bulmam lazım. Ya da şu anda gelmiş hostelde, apartta kalan bir arkadaş varsa bana yazabilir. Benim yine gün içerisinde inspectionlarım olacak. Gelen giden oluyor. İşte çok uzakta oturup ya geleceğim göreceğim. Hatta bana arkadaşım bir tanesi yazdı. 100 dolar atayım gerekirse kimseye verme, ben Sunshine'da kalıyorum falan filan diye. Ben yine ne olur olmaz diye bu videoyu yüklüyorum ki herhangi birisini herkese kitleye ulaşabileyim diye. Öyle teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Aynı zamanda söylüyorum, yeni bir video çekeceğim. Yeni video nasıl vize aldım, vize süreci nasıl? Çünkü vize uzatmayla alakalı hiçbir video yok YouTube'da. Ben çok güzel bir video yapacağım size. Onun dışında yeni evimin videosunu çekeceğim. Şubat ayında bir Bali'ye gideceğim. Bali'de bir video çekeceğim. Size Avustralya'daki öğrencilik hayatının ne kadar güzel olduğunu bir güzel aktaracağım arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.